İnsanın hayatı bir yolculuktur. Bu yolculuk yalnızca dünyayla sınırlı değildir. Asıl yolculuk, ölümle başlayan ve ahirette tamamlanan bir yolculuktur. Kur'an-ı Kerim bu gerçeği bize sıkça hatırlatır. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ölüm, insanların en çok korktuğu ama en kaçınılmaz gerçektir. O an geldiğinde bedenin dünyadaki serüveni sona erer. Ruh, Allah'ın takdir ettiği şekliyle kabre girer. Kabir, bazen huzurla, bazen azapla dolu bir yerdir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Kişi öldükten sonra kabirde neye muhatap olacağını kendi amelleri belirler. Sahabelerden örnek verirsek, Hazreti Abdullah İbni Amr, ölüm anında sabreden ve Allah'a yönelen kulların kabirde meleklerle karşılaştığını anlatır. Kabir hayatı hem bir imtihan hem de ahiret yolculuğuna hazırlıktır. Kur'an'da ise kabir ve ahiret hayatı şöyle betimlenir. Kıyamet günü geldiğinde insanlar amellerine göre değerlendirilecek ve hiçbir zulüm yapılmayacaktır. Ahiret yolculuğu sadece kabirle sınırlı değildir. Kıyamet günü Allah'ın adaleti tecelli eder. İnsanlar yeniden diriltilecek, yaptıkları her şey gözleri önünde sergilenecektir. İşte o an, dünya hayatındaki her amelin önemi ortaya çıkar. Peygamberimiz şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde kişi, amel defteri kendisine sunulduğunda sevinç ve korku bir arada olur. Cennet ise Allah'a itaat eden ve ona yönelen kullar için hazırlanmış ebedi bir mükafattır. Kur'an'da cennet tasvir edilirken içinde ne varsa hayal gücünün ötesinde nimetlerden bahsedilir. Peygamber Efendimiz buyurmuştur, cennet, gözün görmediği, kulağın duymadığı ve insan kalbine gelmeyen şeylerle doludur. Ahiret yolculuğunun önemi dünya hayatındaki seçimlerimizde ortaya çıkar. Sabır, şükür, ibadet ve dua, insanın kabirden cennete uzanan yolculuğunu kolaylaştırır. Hazreti Ali şöyle der: Amel, insanın kabirdeki yolculuğunda en büyük yardımcısıdır. Sahabelerden Hazreti Osman'ın hayatı, kabir yolculuğuna hazırlığın en güzel örneğidir. O, dünya nimetlerini Allah yolunda harcamış, ibadet ve infakla hayatını doldurmuştu. Bu nedenle Allah katında mükafatı büyüktür. Ahiret yolculuğu sadece ibadetle değil, kalbin temizliği ve Allah sevgisi ile de şekillenir. Allah'a yönelen bir kul, kabirde huzur bulur. Kıyamet günü müjdelerle karşılaşır ve cennete doğru yol alır. Unutmayın, Dünya hayatı geçici, ahiret hayatı ise ebedidir. Kur'an bizi hatırlatır. İyilik edenler Rablerinin katında karşılık göreceklerdir. Son olarak dua ile bu yolculuğa hazırlanmak önemlidir. Allah'ım, beni kabirde ve kıyamet gününde selametle karşıla, cennetini bana nasip eyle ve beni şiddetli azaptan koru. Ahiret yolculuğunu düşünmek, insanı hem hayırlı amellere yönlendirir, hem de kalbini Allah sevgisiyle doldurur. Ölüm bir son değil, ebedi bir yolculuğun başlangıcıdır.